Herkese merhaba, ben Şenol. Süpermarket'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Simülatör de süpermarket. Artık yaşıyoruz burada. Ama bu son olsun ya valla. Ya bu işin dibini göremeyeceğiz. Normalde simülasyon biraz da sardı mı, biraz da bakıldı mı yardırırım sonuna falan da bu iş hikaye olacak gibi değil. 4 tane çalışan bence tadını da bırakalım bu iş. <coughs> Tadı iyidir. Vızır vızır çalışıyorlar. Yandaki kapıdan girip çıkıyorlar baya. Mümkün mertebe içeride biraz eksildi mi hemen şlap bir tane kutu koyuyorum ama böyle elemanları maaşını kesemiyorsun. Gene en büyük sıkıntı o. Şuraya bak. Bu ne biçim dizme oğlum? Burayı doldurdun tutmuşsun oraya koymuşsun. Neyse raflarımız genel olarak dolu. Dükkanı açıyoruz arkadaş. Makarna, şeker, çikolata da alayım kenara koyayım ya. Değil mi? Onlar da mantıklı yani. Şey değil de şu makarna. Makarna yok. Nerede o? Şeker. Çikolata da şundan. Bunlar herhalde eksik hala. Her şeyim vardır diye umut ediyordum ama belli ki her şey yok. Hadi kardeşim çalışın çalışın. Boş durmak yok. Hadi bakayım aslanım. Şşş. Hey, hey uyuyor uyuyor. Vallahi billahi uyuyorlar ya. Genel olarak kolilerimiz var. 2000 de paramız var. Bugünü böyle geçirip bir de bir sonraki güne ekstra daha bir şey alalım diyorum. Orada artık dananın kuyruğu koptuğu yerdir yani bana göre. 25 levelde 2800 lira, 3000, 3000 paralara bak bak gidiyordu gidiyor. Buralarda 65.000 dolara lisans var. Ne satıyoruz abi biz? Oo şarap lan. Aa bira, bira, viski, viski, şarap, şarap. <coughs> 90 levelde. Of. Ay ay ay. Bizim memlekettekiler 80'e kadar gidebiliyor abi. Daha üstüne <laughs> çıkamıyorsun. Allah. Neyse şuraya gireriz herhalde ya. 1950 dolar abi. Bir de bu malzemelerden alacağız ya. Yani bu da dolap molap isterse ki yeşil çay, kahverengi şeker, dirsek makarna, yumurta 12'li, 12'liye yer var. Şişe su yer var. Dolapta olması lazım. Peynir hafif kavrulmuş. Dolaplarımızda bir tık yer var. Değil mi? Nerede var? Yani iki tane yer var o kadar. Raflarda var ama ya. Tek sıkıntım çay kahve buradaydı. Makarnalar buradaydı. Makarnaları full arkaya mı taşırım? Bilemedim. Çok da uğraşacağımı sanmıyorum. Koyarım makarnayı buraya ya. Bir şey olmaz. Bir günde ne kazandığımızı da görmüş olursunuz. Yani arkadaş işler kötü ya.
Vallahi kesat kesat. Standart oğlum, esnafsın ağlayacaksın. Yani bak. Böyle dışarı kadar kuyruk gelsin ağlayacaksın. Bu işin özünde var. İşler çok kötü be abi. İşler kesat. Vallahi al sonumuzu hayretsin. Hayırlısı. Oğlum günde 1000 dolar falan kazanıyor herhalde o dükkan. Kira faturalar dışında yalnız bunları da ödediğim etti. <laughs> Evet, faturalar. Boink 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 boink. Boink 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 boink. Tamamdır. Günlük masrafım yalnız 65 kirası var buranın. 50 falan faturası var. 115. 2 tane 80'lik, 2 tane 90'lık var. 180, 160, 200, 340, 110 da buradan desen 450 falan günlük masrafımız var abi bak. 450 dolar sadece günlük gider. Dükkan boş dursa 450 gidiyor. Onun dışında malzemelerden kaç para kazandığımız da önemli tabii ki. Ya peynir satıyoruz burada. 2 dolar kazanıyoruz. Yağ da 0.50 ne lan? Sürünüyoruz, sürünüyoruz. 1.28 kazanıyoruz. Burada en iyi parayı galiba şu veriyor ya. 6.75. En pahalı malzememiz ne? O değil mi? Hala o yani. Tuvalet kağıdı 15. Burada yok. 2 dolar, 3 dolar, 7 dolar. Bildiğim kadarıyla en sağlamı şey ya işte. Bildiğin deterjan diye mi geçiyor? Neydi bu? <clears throat> Bulaşık makinesi zavazingosu ya. Bulaşık makinesi tableti. En iyi parayı o ediyor. 4, 2, 11'e var. Bal da fena değil aslında. 4, 4,5 dolar da ondan kazanıyorum. 7 dolar mı bundan kazanıyorum? Nasıl ya? Bir de piyasa değeri önemli ha. Bak bundan 7.38 kazanıyoruz şu anda. Yani baktığın zaman bundan 6.75 kazanıyorum abi. Ya. En fazla parayı balda kazanıyoruz. Balda para var. Tavuk falan. 3. Kazandırmıyor kardeşim. Bunlarda para yok. Ay, ay. Allah sonumuzu hayretsin. İşler kesat. Bir sonraki bu arada <clears throat> bir saniye bakıyorum hemen. İşe alımda bir sonraki kasiyer 30 levelde. Şu an 23'teyiz. Oraya kadar ama daha fazla lisans almak lazım. Yani bir sonraki kasiyere ihtiyaç duymak istiyorsan en azından 2 kasiyer daha lazım ya oraya. 2 tane daha lisans lazım.
Dizmesi çok uzun sürüyor ya. Şuralar. Bekliyorsun yani. Hani eyvallah adamlar diziyor da böyle oturup bekliyorum da. Tamam şu gün bir bitsin. Sonraki güne bakalım. Evet, bakiye 3000'e vurdu. Toplam kar 1100 abi. Aynen 1000 kazanıyoruz ya. Yani burada kira 325 olarak gözüküyor ödediklerim. Hepsini bir arada ödedim. Fatura 318, hepsini bir arada kaç günlük. Maaşlar yok galiba burada ya. Yeni güne başladığım gün opa popa mudur? 1.60. Kardeşim 2'de kalır. Alıyorsan al. Ne yapayım? Allah Allah. Evet, eksikleri ben halledivereyim. Dünya kadar şimdi. O, ilk onluyu sıraladım bile. Alıyorum buraya koyuyorum ya. Hiç şey yok. Düzeni müzeni bir şey yok. Hadi aslanlar. Hadi koçlarım benim. Şu kolileri de şuradan alsanız var ya ne kadar mübarek olacak. Ramazan Ramazan. Ramazan ayında. Neyse oralara girmeyeyim. Aslanlarım benim. Çalışın koçlarım. İftar yapacağız akşama. Tamam, elemanlar son eksikleri hallediyor. Bir dakika. Suyla yağ almadım lan. Para yetecek gibi gibi. Gibi gibi ama yani emin değilim. Al, İnşallah malzemelerin hepsinden birer tane alabileceğiz. Umut ediyorum en azından. Su. Bir de şuradan puding de gerekebilir mi? Gerekebilir. Muhtemelen. Emin değilim. Şunları da şuraya dizeyim. Galiba tamamız. Bunlarla birlikte. Ya şeyleri bile kovalayabilirsin abi işte öyle bir mekanizma da var şimdi. Fiyat iniyor çıkıyor falan. Mesela fiyat düştü. Ama ona göre piyasa değeri de düşüyor. Stoklayabilirsin. Oralara girilmez. Yani. Stokçuluk mu yapacağım falan. Türkiye'de yaşıyoruz oğlum, ne yapalım yani. Stokçuluk da mı yapmayak? Allah Allah. İki tane lisans var. Biri 1950, öbürü de 1950. Birini seçeceğiz. Şimdi şu büyük ihtimalle dolap yoğunluklu diye düşünüyorum. Çünkü ıstakoz, büftek, büyük sushi, küçük sushi, yani dondurucu o ağırlıklı. Daha fazla dondurucu. Şu bana daha mantıklı geldi. Lisanslara isim de verebilirler ya. Bilmiyorum buna nasıl bir isim verebilirsin de. Aldım gitti ya. Tamam mı? Hop toptancı. En aşağıya gel. Neler geldi? Hey? Zaten vardı abi. Bir dakika. Şişe su pakette 16 tane var. Şişe su AOT. Şişe su Montico. Farklı şişe su.
Sonuç olarak buzdolabı, raf, buzdolabı, buzdolabı. 3 tane buzdolabı var. Raf, raf, raf. Raf, raf, raf. Yetmiyor ki. Birer tane bir alalım ilk başta. Şu malları bir görelim. Malı görelim kardeşim. Ne bu? Kayfe mi bu şimdi? Oldu mu şimdi ya? Burada bir kahve, orada bir kahve çok saçma olacak. Şöyle koyalım. Susu. Sugar. Bu da şeker. Şöyle dolu gözüksün. Bu dolap malzemesi mi? Bu yo. Bu makarnaydı galiba. Bu ne lan? Ne aldık oğlum biz? Şey aldık galiba. Vallahi bir tur rafı da dolduruyor maşallah. Oğlum raf yetmeyecek lan. Tamam mı bu? Abi iki rafı doldurdu adam ya. Evet, yumurta buyur. Bu kadar mı bu? Dolap, iki tane yer gerekiyor dolaba. Su. Bir de bu var. Bu da peynir. Bir tane peynir alıp şunu yukarı taşıyabilirim. Oraya o peyniri koyabiliriz. Veyahut yok. Yumurtayı da yana taşıyamam. En azından o kadar dolabım yok. Kardeşim. Al bu böyle kalsın. Bir tane malzeme koyamıyoruz şu anda. Onu nasıl sokarım onu düşünüyorum. Buraya içecek. Buraya dokunmak istemiyorum da. Şu peynir hiçbir türlü yukarı sığmaz. Bu yumurta hiçbir şekilde aşağı sığmaz. Ha. Yine denemesini yapabilirim ama yani matematikte ortada nereye sığıyor abi?
Kutusuna biraz daha boş yer koysa belki olur da. 3 koyarsın. 3 alırsın. Burası dolar. Bunu da oraya koyarsam herifler orayı üstünü de doldurur. Ya şunu şöyle bir açalım. 2 peynir satıldığı an oradan işimizi hallederiz. Aa bir dakika bir dakika. Aa, fiyatları yazmadım. Fiyatları yazmadım. Lanet olsun. 3 6 6 7. Adamlar gelmeden. Aha 12. Allah bereket versin. Burası tamam. Şurada var malzeme bir de 7. Buraya yeni bir şey koymadık. Buraya yeni bir şey koymadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 malzeme. Hepsini koydum. Tamam. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Sıkıntı yok derken biraz raflarda karışıklık var ama. Tamam, sorun değil. Kardeşim peynir alır mısın? Peynir de... Yalnız peynir de indirim yapabilirim ha. <laughs> Peynir de dumping. Peynir de indirim. Evet. Peynire gel. Kardeşim peynir. Abi köyden kendi elimizle yapıyoruz. Köyde yapıyoruz. Taze şey bu. Doğal. Bu doğal. Böyle peynir görülmedi. Aldı mı lan? Yok. Yağ aldı. Yalnız bize süt de lazım ha. Süt lazım. Şu şekerden abi buraya mal gibi koyana kadar. Crispy şeker süt. Eksikleri de o arada alayım da. Süt. Crispy şeker nerede? Ha şu. Bunları da alayım mı? Arada kaynamasın. Al babacığım, fark etmez. Yalnız bu depo yetiyor be. Şaka maka. Yani her şeyden koyamıyorsun. Yetiyor gibi. Yok, peynirden alan yok. Gel kardeşim, peynire gel. Bu arada bu da yeşil çaymış ya. Bunları ona göre dizmek lazım ya. Yeşil çay, siyah çay. Bu kahve. Bu ayrı bir kahve. Hafif kavrulmuşu bu. Bak bu bir şeker. Kahverengi şeker. Tamam mı? Bu toz şeker. Bu toz şeker. Bunların hepsini bir araya koyabilirsin.
Bu arkadaş dirsek makarna. Bu arkadaş normal makarna. Bu arkadaş da spagetti makarna yalnız. Normal makarna, kahve. Bunları halledeyim. Bunu alan yok hala. Bir tane var. Lan oğlum akşam oldu. İki peynir satamadık. Bir de indirim yaptık ya. Terbiyesizlik. Vallahi terbiyesizlik ya. Bu nedir ya? Ay, ay. Eksikleri hallediyorum. Buralarda çift çift oldu. Temizlik malzemeleri de azalmaya başladı. Doldur aslanım. Doldur. Yeni makarnamızı doldur. Cam sil çamaşır suyu. O şekilde adlandıralım temizliğinden. Cam sil çamaşır suyu lazım. Bundan almadık mı lan biz? Vızır vızır çalıştılar ama <laughs> peyniri satamadık yani. Oğlum ekmek almadım mı ben ya? Almış olmam lazım. Adamlar da yetişemiyor ha. İki kişi bayağı yetiştiremiyorlar. Yani boş kalmıyorsun. Böyle biraz azaldı mı? Hemen yenisini yapıştıracaksın. Adamlar getiriyor ama böyle yetti yetecek yetiyor gibi gibi. Oğlum buraya bir tane tekli alacaksın. Tamam işte o zaman ya. Değil mi? Buraya bir tekli dolap işi çözer. Şu anki sistemi. Yani genişlettirilebilir eyvallah da yani tekli de alasım yok. Çiftli alıp buraya çiftliği koyup bu tekliyi oraya koyabilirim. Yani de buraya tekli koyarım ne bileyim. Olabilir aslında. Buraya bir çiftli, bir tekli oraya, bir tekli oraya. Anca sığar. Şöyle baktığın zaman. Ha yok lan, çiftli sığar mı? Sığmaz. Sığmaz, sığmaz. Zor. Zor dostum zor. Peynir kaldı arkadaş. Neyse dolap alırım canım. Bu saatten sonra dolap alınır buraya ama ya size kalmış yine. Zorlarsanız biraz daha çekebilirim ama hakikaten bundan sonra ilerlemesi baya baya zor ya. Yani bilmiyorum, bir sonraki seviye 30 seviyede şey geliyor. Kaç saat sürer Allah bilir. Şey rafı dizme bölümü. Gün farkındayım, pek bir şey sürmüyor. Rafı dizme bölümü baya baya zaman alıyor. Yani belki belli bir sistem koyulursa burası biraz daha büyütülüp sonraki ne kadar olur? Yönetim, depo 1881'e burayı büyütebiliyorsun. Ona göre bir raf sistemi dizilse şuradaki satış sıralamasına göre böyle bir sistem olabilir. Hani bakacaksın buraya göre burayı ayarlayacaksın. Eksik olanları buradan çıt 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 siparişini vereceksin.
Hoş, burayı da yapabilirsin ya. Her malzemeye bir depo. Şey alan. 2, 4 değil mi? 2, 4, 6, 8 tane malzeme alıyor her biri. Kaç tane var? 2, 3, 4, 5, 6 tane var ki daha fazla da koyarsın. 2 tane daha rahat gider. 64 ürün. Kaç tane ürün var ki bizde? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. 44, 45 tane. E tamam, rahat sığar ya. Rahat sığar. Her mala bir raf. Tek sıkıntısı mesela şunun gibi tavuklar. Yani tek rafa sığmıyor. Onlara çift çift koyacaksın. Tuvalet kağıdı böyle. Tavuk böyle. Patates böyle. Bu büyük şey patateslerden. Şu patatesler, kızartma değil. Bu kadar galiba ya. Çok da bir şey yok. Gibi gibi. Neyse, bugünümüzde böyle bulunamayan ürün. Evet, bir tane bulunmadı. Pahalı bulunan ürün. İlginç. Toplam kar eksi 1500. Ay. Bir de her gün fiyatlar değişiyor. Allah'ım, bir tane de manager alalım buraya. Yeter. Benden bu kadar. Kardeşim emekli oluyorum ya. Zorlayacağınızı sanmıyorum. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.